Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacakmış seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım ve biraz çirkinim. Aysel git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin. Üşürsün, dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uyusan kim bilir nasıl korkarsın. Hiçbir dakikamı bir an olsun yaşayamazsın. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım ve biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerimi hızlandırır tenhalığını, yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana, sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi biraz olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım ve biraz çirkinim.